Hayır, Kolay gelsin. Sağ olun nasıl yardımcı olabilirim? Ee, bir su siparişi vermek istiyorum. Buyurun efendim adresinizi alabilir miyim? Tabi Tevfik Caddesi. Evet. Gir Sokak. Evet. 07. Evet. Mardin Nusaybin. Sağ olun. Sağ İstanbul için servis yapıyoruz. İstanbul Yok. Mardin'e servisiniz yok mu? Kardeşim, yok yani kargo ile gönderme şansınız yok mu? Altına bu sürüşmüş bir şey oldu da o dedi. Bize kapı ya. Ben İstanbul'dan istiyorum. İstanbul'dan istiyorum. gelip kendin arasın kardeşim. Kapat dedim. Son, gel, <laughs> Alo iyi günler Ayto bu, buyurun. Kolay gelsin. Sağ olasın. Ee, i̇lk giden arıyorum ben. Evet. Ee, ödenmemiş bir adet faturanız var. İş yerindeki bütün damacanaların suyunu kesiyorum. Evet, evet ben bu işim var ya sonra görüşürüz. Arkadaşım ben işkiden arıyorum. Lan nefes kapat bak, bak şuraya <laughs> Alo iyi günler buyur Aysu. Kolay gelsin. Sağ olun, ya arkadaşım evde banyo yapıyordum da sular kesildi. Bana oradan bir 20 damacına su göndersen anlatacak olsa olur mu? Ya kardeşim bak yemin ediyorum bak günler aradım çok <laughs> sinirlendim. Bak yemin ederim var ya çok kötü güvenliyorum. Kalbine çalışacağım. Bana bakıyorum. <laughs> Manyak <laughs> Ömer buyurun. Kolay gelsin. Sağ olun. Ya arkadaşım az önce bir espri yaptım da kızdın mı bana? Yok kardeşim ben Evet kızdım ya. E, o zaman kızdıysa üstüne bir damacana su iç. Ya bir, arama, bir mu, ya. Alo iyi günler Aytu buyurun. Kolay gelsin. E sağ olun. E, arkadaşım ya üstü <laughs> istiyorum ama. Evet e, ee, ben partim helasındayım da burada sular kesildi, <laughs> mahsur kaldım. Bir zahmet, bir damacana su gönderir misiniz? Ya kardeşim, bak şimdi bana bak. Beni dinliyor musun? Dinliyorum. Bak bu kaçıncı yolu, sen arıyorsun, dün de onca gün de aradım. Benim halimden canımı sıkıyorsun, oraya girsem, o damacana var ya, seni... Ya ona bahsetme, geri zekamız olur sen ya. Ağmur, sen, ne? Sen ne? ne bağırıyorsun evet. kardeşim, ne bağırıyorsun? Su istiyorum. İnsan mısın sen ya? İnsanım, su istiyorum, tuvalette kaldım, ne olacak ya? İnsanlık öldü mü ya? <laughs> Kapat lan telefonu. <laughs> Alo, iyi günler. Aysu buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim? Kolay gelsin. Sağ olun efendim, buyurun. Arkadaşım, ben bir damacana su istiyorum ama kutsal damacana olacak. Mümkün mü? Arkadaşım, ben sana bir şey derim mi? Söyle. Senin Allah belanı versin, tamam mı? Geri çek Senin Allah belanı versin. Bağırma lan! <laughs> ya? Oğlum manyak yani, ne? sen? Çocuğum bu zaman ne? İşin gücü yok mu senin ya? Kapat, kapat telefonu. Pis suçu. E, hadi lan, ben gelirim. İyi günler, buyurun Aysu. Alo. Alo. Kolay gelsin. Sağ olun. E, orası sucu mu? Evet efendim buyurun. E, tamam teşekkür ederim. Lan geri çek almışsın. Gel hemen sen ya. Bak yaşa. Alo. iyi günler. ayıp buyurun. Nasıl yardım çoğaltırım? Alo. Alo. Ya kardeşim kolay gelsin. Sağ <laughs> olun. Benim cigerim yanıyor, içim yanıyor, bana su ver. Kardeşim, bak, yanım kardeşim. Yanıyorum, yanıyorum. Gerek mi? <laughs> Manyet misin sen? Yok içim yanıyor. Ya, ya, ne hiç... ya, hiç... oğlum ya geber, geber. İçim... Ne oldu, Bir daha gel, patronum bir daha gel. Patronum. Kimse çamurdu, içim kurban olayım. İçim yanıyor, sıkıntı bana. Ne yapıyorsun ya? Yanıyorum cehennemde, yanıyorum sıkıntı yok Ateşim var, ateşim var. Söndürün ateşimi. <laughs> Alo, iyi günler, Susadım çeşmeye, varmaz olaydım. Oh, Allah beni selam, Çok da güzeldi <laughs> galiba. Susadım çeşmeye, varmaz <gülüyor> olaydım. <gülüyor> geçirir sanma oğlum. içinde. Bağırma. <laughs> yerim lan senin gibi Kapat telefonu. seni işte. Kov, kovdum ulan seni pis tocuğu. Bak oğlum suyu da çıkaçma muhabbetin. Sen git <laughs> <laughs>